Baba.
Hı.
Bizi alacaksın değil mi yanına?
Alacağım tabii kızım.
Kendi evimiz olacak mı?
Olacak.
Kendi odam?
Olacak tabii. Hatta odanın duvarlarını pembeye boyarız. Yatağına da kocaman bir cibinlik takarız.
Prenses odası gibi. Bundan sonra hiç ayrılmayalım ama söz mü?
Söz.
O sözleri hiçbir zaman yerine getirmeyecek.
Zeynep için gitmek zorundayız. Onu babandan uzak tutmanın tek yolu bu.
Gitmeyin kızım. Herkes ikinci bir şans hak eder.
Adı Efsane. Yakında Kanal D'de.